Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Sadece biraz dolaşacağım. Bu ne ya? Yer çatlamış gibi. Altında bir şey mi var? Kazma yanımda mıydı? Evet, işte burada. Bir, iki, üç. Aa, bu da ne? Gizli bir kapı mı? Minecraft'ta böyle bir şey yok ki. Çok karanlık ama girmeliyim. Meraktan ölürüm yoksa. Hi! İçeride taşlar havada uçuyor. Bir büyücü mü yaşadı burada? O da ne? Duvarda parlayan bir yazı var. Kapıyı açan kişi laneti başlatır. Ne laneti? Dur, geri döneyim. Hayır, dönemezsin Noob. Cesur ol, kapıyı açıyorum. Bismillah. Aa, bu neydi ya? Bir anda bir fırtına gibi ışık geldi. Her şey titredi. Tüm ekran sarsıldı sanki. Dışarı çıkmam lazım. Hemen. Aa, burası aynı yer değil. Ağaçlar siyah, gökyüzü kırmızı. Burası Minecraft mı? Yoksa başka bir oyun mu? Bu bir rüya olmalı. Ama değil. Arkadan bir ses geldi. Biri var. Kim var orada? Hayır, olamaz. Bu, bu Herobrine mi? Beni gördü. Kaçmalıyım. Koş Noob koş. Dönüş kapısı nerede? Kapı... Yok, kapı kapanmış. Kapının üstünde yazı değişmiş. Kalan lanetle yaşar. Ben mi kaldım yani? Sakin ol. Derin nefes al. Etrafı keşfet. Belki bir çıkış yolu vardır. Bak. Bir merdiven. Merdiven mi? Burası yerin altı gibi. Adım adım iniyorum. Taş duvarlar. Örümcek ağları. Burası zindan gibi. Yerde bir kitap. Belki ipucu verir. Laneti bozmak için fedakarlık gerek. Ne fedakarlığı? Sakın yemeğimi alma benden. Bu kitabı alayım, yukarı çıkayım. Hayır, yukarı çıkamıyorum. Merdiven kaybolmuş. Nasıl yani? Sanki her adımda dünya değişiyor. Sesler yaklaşıyor. Ağır adımlar. Karanlıkta bir şey var. Nefes alıyor. Çok büyük. Troll mü bu? Hayır. Bu çok daha korkunç. Taş bir dev gibi. Kırmızı gözlü. Bana bakıyor. Donup kaldım. Ellerim titriyor. Konuşuyor. Bana bir şey söylüyor.
Sen buraya ait değilsin.
Evet doğru. Beni geri gönder.
Bunun bedeli ağır olur.
Ne bedeli? Oyunu sileceğim. Söz. Şaka yapıyorum. Ama o ciddiydi. Her yer titriyor. Kaçmam lazım. Zıpla Noob. Kaç şu delikten. Son anda kurtuldum. Ama nereye geldim? Burası eski evim ama farklı. Renkler daha soluk ve zaman durmuş gibi. Kapı çalıyor. Kim olabilir? Aa, kapıda benim aynım var. Birebir ben. Ama gözleri siyah, konuşuyor. Ben senim ama lanetli halin. Ne? Ben mi? Lanetli halim mi? Beni yerine geçmek istiyor. Savaşmam gerek.
Ama nasıl? Elmas kılıcım burada. Kılıcı aldım. Hazırım. Gel bakalım sahte noob. Hop, sağdan, soldan, zıpla. Bu kolay değil. Ben de güçlüyüm. Kılıç düştü elimden. Hayır. Ama bir fikir geldi aklıma. Kitabı açtım. Gerçeği kabul eden kurtulur. Gözlerine baktım ve dedim: Ben artık korkmuyorum. Ve boom! Sahte noob yok oldu. Etraf aydınlandı. Gökyüzü normale döndü. Kapı yeniden ortaya çıktı. Geri dönüyorum, geri dönüyorum. Kapıyı geçtim ve... Evet, evimdeyim. Bu bir rüyaydı. Hayır, gerçekten oldu. Elimde kitap var ve bir not. Tebrikler. Hayatta kaldım. Ama kapıyı bir daha açmam. Yine de o notta küçük bir ek vardı. Lanet sadece uykuya daldı. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama bir şey biliyorum. O kapı yine açılacak. Ve sence ne olacak?